Hey, old friend. Ya 2 saat konuşacak şimdi. Üf. Ananın... O geldi. Bak. Ya! Ananın... Sağ. Ananın.
Oh be abi ya. Allah'a şükür. Bak şu an RAM'imin %6,5'u kullanılıyor. Abi bir saat önce %80'di bu.
Ananın. Oğlum ne yapıyorsun?
<chuckles> Kanka köye gitmeden önce bir sürü crack şey indirdim tamam mı?
Belli.
Köye gidince oynadım ama değdi. Dark Souls mu oynuyorsun hala?
Ha vallahi baba, konfor alanımdan zor çıkıyorum oyunlar konusunda ya.
Dark Souls.
Ben mutluyum böyle köyümde. Keşke yaşanmasaydı dediğimiz 8 durum.
He. Lisenin başında intihar etmemem. Keşke yaşansaydı. <chuckles>
Keşke yaşanmasaydı diyorduk. Bak şeyi yuttum yine.
İşe gitmek, işe gitmek, işe gitmek.
3 Aralık gecesi erkenden yatmak isterdim. Taka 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 taka. Sağ. Güle güle. Burada cüceler var mesela. Dur gelecek şimdi. Pusuyorlardı burada bir yere.
<chuckles> Bu ne oğlum?
Ne yapıyorsun lan? O kadar sinir bozucu bir şeyler ki bunlar.
Minecraft küçük zombi.
<laughs> Oğlum aynısı. <laughs> Bende yok mu ondan piç? Şey.
Oha çok güzel fake attın lan buna. Çalıma bak amına. Kanka bizim amacımız ne şu anda? Bunları öldürdükten sonra ne geçecek elimize? Tamam öldürüyoruz, iyi hoş.
Baba oyunun hikayesini anlatırsam 82 paragraflık bir tane şey en kısa özeti olur sadece. Savaşması eğlenceli. Şu an tek cevap bu.
TT, TT Türkçe.
Bir TRT Türkçe. Aynen. Bak.
O Ne?
Tepki veriyor bak. Bak. Gülüyor.
<chuckles> <chuckles>
Selam veriyorum, o da veriyor. Çok güzel lan ama oyuncak bebek gibi bir şey, çok güzel.
<laughs> Kanka ben bu oyunu yalnız oynasam korkarım.
<laughs> Anne yardım et.
Aa boss bu mu?
Boss bu değil abi, hayır. Göreceksin şimdi boss. Ha, kapıyı açarken vuramıyorlar. Ağla orospu çocuğu.
<laughs> Şöyle bir şeyle niye dövüşüyoruz abi ya?
Abi kısaca anlatmam gerekirse dünya kıyamete sürükleniyor. Bu orospu çocuklarının dünyayı kurtarması gerekirken yapmıyorlar egoları yüzünden. Biz de bunları götünden sikiyoruz. Bu kadar.
Evet dünyayı nasıl... Bu adam niye yerin içinde? Ha yok topal.
Ayakları. Topal topal.
Bu ne oğlum, bu ışınlanıyor.
Abisi var ya şurada, o işiniyor. Abi değiller gerçi, bunlar ikisi kardeş de. Biri büyücü, biri yakın savaşçı işte bunlar. İkisi kardeş. Birbirini tamamlıyorlar.
O oyundaki dramaya bak amına.
Diğeri de fiziksel açıdan bir bok yapamıyor.
Oyundaki dramaya öldüm ya. E ne oldu?
Nedeni var.
Aa bitti.
Abi bitti. Asıl savaş şimdi başlıyor. Ben bunu tokatladım. Tokat manyağı yaptım ya. Bunun kardeşi geliyor şimdi. Bak bu da fiziksel açıdan bir yarrak yapamıyor. Parmağım kadar kolu var zaten. İşte şimdi bunlar tek vücut gibi oldular ya. Asıl boss bu abi şu an.
Şerefimle oyun oynayacağım, siktirip gideceğim. Bu nasıl bir drama amına?
Kaçamıyorum.
Aa
Bak hala vuruyor. Oğlum öldüm öldüm. Ha, ne oldu lan göt oğlan. <laughs> Neydi challenge? Ludex Gunder'i zırhsız dagger'la kesme challenge. Hadi bakalım. Şu an hazırım abi. Şu an hazırım.
Bu arada elin daha fazla vuruyor lan.
Elimde yok ama. Öyle mi? Kanka 5 vuruyor elim bu arada. Teşekkür ederim bu info için Polat.
Davut bana senin böyle çok goofy baktığın ve yüzünün tam önden çekilen bir fotoğrafın var mı?
Ben vuruyor.
Kanka benim tüm fotoğraflarım öyle. Lan kapıyı! Ananı... <laughs> Ya şuna bak şuna, tatlım benim. Yaradan neler yaratıyor ya. Sen World of the Boreal Valley misin abi? Ne bu? Afralar tafralar. Kurt kesiyorum, bir saniyeni istiyorum. <laughs> Ne oldu lan? Göt lalesi. Dur, en güzel sola geldi şu an. Ay ananın alacaktır eminim ya.
Bu Miyazaki denilen adam inanılmaz bir adam, tamam mı? Abi adam
<laughs> Hayır dar dur. Diğer papyonun var mı şu an?
yok ama
Abi bu Miyazaki denilen herif olmaz bir herif. Ben de İlber Ortaylı giriş yapayım, sen konuş.
<laughs> demeyeceğim hep.
Hayır. Ah, yok dur, sesimi ayarlayamadım şu an. Galiba böyle bir şey.
Abi bu adamın kafasının içinde neler döndüğünü bilmek istiyorum cidden. Yaptığı oyun inanılmaz bir oyun yani. Nasıl lan o? Ha.
Bu Doppler.
Kanka yayında ortamı bilmeyen biri olarak durduğunu düşünsene. <laughs> Yani,
Ya kanka bu arada bu bildirimi, yani yayın var bildirimini almak için zaten birazcık kafadan kontak olman gerekiyor. Hani Discord sunucusunun ismi bile küfürlü grup amına koyayım, anladın mı? Aa bana bakıyor. Lan bana bakıyor. Bu arada muhtemelen benim şu an götten yememin mesulü yanlış build. Çok eminim ki buna.
ya Davut bilmiyorum yani. Benim gibi oynasaydın oyunu belki şu anda çok...
Shut the fuck. Adam 3 oynamamış, bana racon kesiyor ya.
Ya oğlum skill işi oğlum, ben biri bitirdim yani.
Lan ben biri senden çok bitirdim yapacak.
Ya sen biri öncelikle 1,5 yılda bitirdin.
Fark ederse kar eder. O tercihti yalnız. Ben de
İkincilikle tüm oyun süren boyunca sana eşlik edildi. Sen oyunu bitir diye.
İkincilikle mi? <laughs> Çok iyi kelime.
Evet.
Ya hayır, ben oyunu bu arada son seferler...
Üçüncülükle niye böyle dedim?
Allah aşkına düzgün kullan Türkçeyi amına koyayım.
Üçüncü olarak
Oyunda böyle bu da böyleydi. Quest'i yapamadım, o yüzden bu arkadaş da öldü. Hiç sikimde değil. Görüşürüz. Şimdi Artorias'ın kılıcı için şey gerekiyor değil mi? Firelink Shrine'daki şu cüceyle pazarlık yapmam gerekiyor. Heh. Niye alamıyorum lan? Ha, 10.000 altın istiyorum. Altın ne ya? Sol istiyormuş.
geçen bir run gördüm, çok korkunçtu. Herif Dark Souls 3'e Bonfire oturmadan oynuyor.
Oo.
Oo.
Neyse ya, hadi görüşürüz.
Oğlum
Ben gidiyorum, bay bay.
Kaltak bana
sen onu
Ben
Arkadaşlar Burak Minecraft'ın yeni. Hadi başlayalım.
Hı hı.
Oğlum bağırma ama. <laughs> Hayır! Ya! Şu an.
bir sürü sürünen yaratık.
Abi ben bazı hareketlerini gerçekten hiç dodge'layamıyorum bu karının ya.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Sıfır şaka.
Gerçek.
No cap baba. Ananın. Ne oluyor? Hanımefendi üzgünüm. Üzgünüm. Heh. Yarrak üzgünüm, gel buraya. Amına! Seni Selda Bağcan'a çevireceğim. Wow! Amına! Vur bir tane daha vur.
Öldü mü?
Evet. Tam olarak şurada Fortnite dansı yapmam gerekiyordu da maalesef o mod yok. Tam olarak bunun üzerine yine şunu
Oyunda yok.
Sana yayın açtım artık sana.
açıyoruz. Bir saniye. Oo, Esenyurt cehennem. Beyefendi ben kaçıyorum bu arada. Ananı pap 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 devam. Kaç soul vardı la Feride? 80 bin vermiş, ben seviye atlasam mantıklı olabilirmiş de tabii geri zekalı olduğum için. Atma artık ya. La Bonfire burada bir yerde vardı la. Ben hatırlıyorum. Bul o zaman buldum kanka, tamam özür dilerim amına koyayım.
Değil.
Şu an geliyor. Memeli Pyromancer. <laughs> Heh güzel. Lütfen ölme. Ananın amı! Ne?
Afrika'da maymun yiyorlarmış lan.
Catch me if you can.
Kanka yemin ediyorum şu an Afrika'da yarak bile yiyorlarsa sikimde değil gerçekten bak.
Oğlum soyumu kurutuyorlar lan, soyumu.
Adam zebaniye dönüştü usta.
<laughs> İblisin cennetteki ismi.
Şey,
Cemil olabilir mi Cemil?
Cemil olabilir mi? Cemil.
Ha ben kanka zaten.
İblisin Anor Londo'daki ismi.
Gwendolyn olabilir mi? Gwendolyn.
Ey ama yani. Özel, özel. Bu arada video dışı maden kastım. Bir 30 seviye kadar kasıldık.
<laughs> Video dışı var ya.
<laughs> Kanka gerçekten. Karakteri bayağı kastım. Gittim tüm jump potunu da fullledim.
Ya namaz kılma gestürü varmış lan.
CTRL.
Hocam.
Okumuyoruz galiba. Okumuyoruz galiba.
Yok, genel olarak ya. Evet, Davut öldü. Galiba.